Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok sevilen patlıcanlı poğaça yapacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Burada bir adet soğanım var. Soğanlarımı yemeklik doğrayacağım. Patlıcanları alacalı soyacağım. Onları da küçük küçük doğrayacağım. Domatesimi ve biberlerimi doğrayıp kavurma işlemine geçeceğim. Önce soğanımı alıyorum ve bunu yemeklik küçük küçük doğrayacağım. Şimdi tavama yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bunu katıyorum. Isındıktan sonra doğramış olduğum soğanları içine katıp pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarımız üzerine biberlerimiz vardı. Onları da minik minik doğradım. Bunları da katıyorum. Onlar da bir kavrulacaklar. Patlıcanlarımı önce alacalı soydum. Sonra küçük küçük doğradım. Doğradıklarımı tuz kattığım suya kattım ve biraz bekledikten sonra sıktım ve bunu şimdi soğanlarımın içine ilave ediyorum ve bunlar da kavrulacaklar. 5 dakika kadar patlıcanlarımız bu şekilde kavruldu. İçerisine küp küp doğramış olduğum domateslerim var. Domateslerimi katıyorum ve bir yemek kaşığı salçam var. Salçamı ilave ediyorum. Burada bir tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı toz kırmızı biberim ve bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiberim var. Onları da ilave ediyorum. Karıştırıp 10 dakika bunları da kavuracağım. Patlıcanlarımız kavrulurken biz de hamurumuzu hazırlayalım. Burada bir yemek kaşığı şekerim var ve içerisine bir paket mayamı ve bir su bardağı ılık sütüm var. Sütümü katıyorum. Şöyle hepsini bir önce bir karıştırıyorum. Bunun içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı katıyorum ve bir su bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu katıyorum. İçerisine 2 tane yumurta kırdım ama bir tanesinin sarısı üzeri için ayırıyorum. Bunları içine katıyorum. Burada unum var. Unumun bir miktarını içine katıyorum. Hepsini birden katmıyorum. Ağır ağır katacağım, karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle tuzumu ilave ediyorum ve önce şöyle bir karıştırıyorum. Hamurumuz bu şekilde yoğurdum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Ve şimdi ben bunu üzerine örteceğim ve yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Toplam 4,5 su bardağı un kullandım. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurun üzerini şu şekilde açıyorum. Çok güzel kabarmış. Şöyle bir havasını önce alıyorum.
Karıştırıyorum. Şimdi bundan istediğimiz büyüklükte parçalar koparacağım. İstediğimiz büyüklükte kopardığımız hamurlarımızı elimizle şöyle bastırıyoruz ve açıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar soğumuş olan iç harcımızdan içlerine bırakıyorum. Ve bunları yuvarlayacağım. Bir tanesini göstereyim. Uçlarından bu şekilde alıyorum ve kapatıyorum. Yuvarlıyorum ve yağlı kağıt koyduğum tepsime bunu koyuyorum. Hamurlarımızı hazırlamak için üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Bir tatlı kaşığı da yoğurt koydum. İkisini bir şöyle bir karıştırıyorum. Bunu hamurların üzerine süreceğim şimdi. Hepsini bu şekilde süreceğim ve fırına yolculuğumuz başlayacak. Yumurta sarısı sürdükten sonra üzerine susam ve çörek otu da serpiştirdim. İsteğe bağlı siz de serpiştirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar fırına gönderiyorum. Yumuşacık patlıcanlı poğaçalarımız hazırdır. Fırından çıktıktan sonra 10 dakika kadar üzerlerini bezle örttüm. Şu anda hazır. Şöyle bakıyoruz. Bakın ne kadar yumuşak. Altı da çok güzel pişti. Bir de içine bakalım. İçi de çok güzel. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.